Sevgili takipçilerimiz, şu an Pınarbaşı bölgesinde Çamlıca tesislerindeyiz. Burası mis gibi bir havasıyla doğa harikası bir yer, yemyeşil bir yer. Herkesin hayran kaldığı bir mekan. Pınarbaşı her zaman Kahramanmaraşlılar için böyle temiz hava alabileceği, güzel vakit geçirebileceği bir yer olmuştur. Bulunduğumuz bölgede daha önce de bir tesis vardı. Zamanın şartlarına göre yapılmış güzel bir tesisti ama artık ihtiyaçlara cevap vermiyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hayrettin Güngör burada yenileme çalışmaları yapıyor. Şu anda karşımızda bulunan 3 bina var. Sizlere bu binaların işlevlerini, neler olacağını anlatacağız Sayın Mehmet Fiskeci ile birlikte.
Kıymetli takipçilerim, ben Çamlıca denildiği zaman İstanbul Çamlıca'yı hatırlarım. İstanbul Çamlıca'ya giderken ben ayrıca bir huzur duyarım. Çamlıca ismiyle müsemma bir yer, çam ağaçları arasında, kuş cıvıltıları arasında, mis gibi bir havada insanın huzur bulduğu, refah bulduğu, dinlenebileceği ve eşine dostuna tavsiye edebileceği bir mekan. 2200 metrekarelik bir alan üzerine kuruldu şu anda. Dediğim gibi eskiden vardı ama ihtiyaca cevap vermiyordu. Şimdi Hayrettin Bey burayı, alanı daha da genişletti. Daha da ihtiyaca cevap verecek bir hale gelecek. Tamamlandığında inanıyorum ki yani bu bölgenin, Kahramanmaraş'ın ve çevre illerde dahil buna insanların gelip gönlünce rahatlıkla dinlenebileceği, karnını doyurabileceği bir mekan haline gelecek.
Evet, dediğimiz gibi şu an bu alanda çalışmalar bitmiş değil ama biz neler yapılıyor diye bir görmek istedik ve sizlerle paylaşmak istedik. Gördüğümüz kadarıyla Kahramanmaraş'a yakışan çok güzel bir mekan olacak. Turizm altyapısı için önemli mekanlardan biri haline gelecek. Diğer yandan Ali Kayası, Şairler Tepesi, Yeşilgöz, beraberinde daha sayamadığım birçok turizmin altyapısını geliştirmek için yapılan projeler var. Bunlar da onlardan bir tanesi. Depremde hasar alan şehrimizin inşasıyla birlikte turizm altyapısının da gelişmesi çok kıymetli. Size hem mekanı gösterelim, inşaat ne durumda, neler yapılıyor, ne zaman bitecek hep birlikte bir bakalım.
Evet, şu anda iç mekandayız. Sizlere burayı anlatacağız. Burada 3 bina bulunuyor. Bu tarafta restoran var, kır lokantası. Bu taraf kafeterya olacak. Şu kapalı gördüğümüz küçük alanda çocuk oyun alanı olacak. Buraya gelen aileler güvenle çocuklarını oraya bırakacaklar. Kendileri de keyifli zaman geçirecekler. İçerisinde gösterelim inşaat ne aşamada. Burada da arkadaşlar çalışıyorlar. Çalışma hızla devam ediyor. Burası giriş kat restoran bölümünün. Burada gördüğünüz çok güzel nezih bir mutfak var. Fırınıydı, ocağıydı, dolabıydı, yine servis asansörü, her şeyiyle mükemmel bir modern mutfak.
Mutfağın tüm mutfak malzemeleri gelmiş, bir monte edilmesi bekleniyor. Alt katında ise Neşe Hanım bunun kileri var, çalışanların soyunma odaları var, soğuk hava depoları var. Yani ana malzemeler aşağıda olacaklar. Aşağısı bir depo anlamında bir yerde. Gördüğüm kadarıyla mutfak da harika. Malzemeler birinci kalite. Çok hoş, çok. Gerçekten ben beğendim.
Mutfağı görmek çok önemli bir restoranda hijyen olup olmadığını, nasıl çalışılıp çalışmadığını, o anlamda mükemmel bir yer olmuş. O zaman hep birlikte bir yukarıya bakalım neler var. Evet, şu anda restoranın salonuna çıkmış bulunuyoruz. 250 metrekarelik bir alan. Çok nezih, ferah, güzel bir alan. Misafirlerinizi gönül rahatlığıyla ağırlayabileceğiniz ferah bir mekan. Yine dışarıyı görüyoruz burada. Şurada da bir teras görüyoruz. Terasa geçelim mi Mehmet Bey?
Geçelim.
Şu anda terastayız. Ustalarımız da çalışıyor yine burada. Tüm hızıyla çalışmalar devam ediyor. Terasta içerisi kadar geniş Mehmet Bey. Gökyüzü çok güzel, ağaçlar çok güzel.
Geniş, evet. 200 metrekarelik bir alan.
Şöyle biraz.
Yani toplu yemeklerde olsun, özel toplantılarda, özel günlerde olsun. Yani bu bölgede buna ihtiyaç vardı, böyle bir mekana.
Özellikle yaz aylarında, yaz akşamlarında burası muhteşem olacak diye düşünüyorum. İnşallah bir gün gelir burada bir kahve keyfi yaparız ekibimizle birlikte.
İnşallah. İnşallah.
Güzel olur diye düşünüyorum.
Kıymetli takipçilerimiz, şu anda da Çamlıca tesislerinin kafeterya bölümündeyiz. Alt katı 250 metrekare, üst katı da 250 metrekarelik bir alan. İnsanlar burada yemeklerini yedikten sonra ya da yemek ihtiyacı yoksa burada kafede tostunu, çayını, kahvesini içebilecek. Özellikle şu çam ağaçları arasında burada bir kahve içmek, çay içmek, bir tost yemek gerçekten bir ömre bedel.
Mehmet Bey'in de söylediği gibi burada gelip kahve içmek gerçekten çok keyifli olacak. Her pencere kenarından dışarıda muhteşem bir manzara görüyorsunuz. Hem gökyüzünü görüyorsunuz hem alabildiğine yeşillik görüyorsunuz. Çam ağaçlarını görebiliyorsunuz. Burada kahve içmenin 40 yıl değil bence 1000 yıl hatırı olur diye düşünüyorum Mehmet Bey.
Zaten gördüğümüz manzara Neşe Hanım, yeşille mavinin buluşması çok güzel bir motif oluşturmuş. Yani şu andaki manzara gerçekten harika. Hele efil efil esen rüzgar eşliğinde de burada içilen kahvenin tadı da, keyfi de, hatırı da gerçekten büyük olur.
Evet, o zaman şimdi çocuk oyun alanımıza geçelim. Bir de oraya bakalım neler var, nasıl gidiyor. Şimdi çocuk oyun alanındayız. Çocuklar için özel hazırlanmış bir bölüm. Ebeveynler buraya çocuklarını gönül rahatlığıyla bırakabilecekler, güvenlikli.
Büyükşehir Belediyesi büyükleri düşündüğü kadar çocukları da düşünmüşler. Yani çocukların özellikle günümüzdeki oyun alanları, oyun zevkleri ya da ihtiyaçları neyse sanıyorum işletmeci ya da Büyükşehir Belediyesi onu da getirip buraya monte edecekler. Çünkü çocuklar da geldiklerinde burada gönüllerince eğlenecekler. Anneler, babalar da gayet rahat olacaklar. Çünkü her açıdan güvenli bir yer.
Bütün binalar aynı bahçeye bakıyor. O da güzel düşünülmüş. Burada giriş katta da servis yapılabilir. Yine karşımızda cam teras var. Üzeri açılabilir tenteyle kapatılmış. Herhalde mevsime göre açıp kapatacaklar. Açık alanda çok güzel düşünülmüş. Ben burayı çok beğendim Mehmet Bey. Siz nasıl buldunuz?
Ben de beğendim. Ben de beğendim.
Gerçekten Kahramanmaraş'a yakışan çok güzel bir tesis olacak. Çok da bir işi kalmamış. Ne zaman açılacak bilmiyoruz ama heyecanla da bekliyoruz buranın açılacağı günü.
Ağustos sonu deniliyor. İnşallah yetişir. İnşallah yetişir. Zaten gördüğümüz kadarıyla ustalar çalışıyorlar. Görevli arkadaşlar da buradalar. Fiziki olarak %90 tamamlanmış. Bir ince işleri kalmış, çevre düzeni kalmış. Bittiğinde bir ihtiyaca cevap verecek Önemli bir mekan olacak burası.
Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hayrettin Güngör göreve geldiği günden bu yana turizm altyapısına önem veriyor. Çünkü bu şehre yabancıların gelmesinin Kahramanmaraş'a değer katacağını, tüm vatandaşların kazanacağını, turizmin bir bacası sanayi olduğunu her zaman vurguladı. Bu yönde çalışmalar yaptı, projeler yaptı. Az önce de bahsettiğimiz gibi diğer turizm yatırımları devam ediyor. Burada da sona gelinmiş hemen hemen, ince işler kalmış sanki. Belki bir ay, belki de 2 aya burası tamamlanır diye düşünüyorum. Gururla misafirlerimizi ağırlayacağımız, il dışından gelen misafirlerimizi yine ağırlayabileceğimiz, Maraş'ın lezzetleriyle buluşturabileceğimiz güzel bir mekan. Hem temiz hava alacaklar, hem hoş vakit geçirecekler.
Kahramanmaraş'a değer katmakta yaptığınız hizmetlerle orantılı. Eğer bir şehirde yöneticiyseniz, iz ve eser bırakıyorsanız ne mutlu size. O zaman şehre değer katmış olursunuz. Ama Hayrettin Güngör bu anlayışla, bu inançla göreve başladı ve görevini de layıkıyla, başarıyla sürdürüyor.
Hizmeti yapmak çok önemli ama en önemlisi ihtiyaca cevap verebilen hizmetler yapabilmek. Son derece güzel, nezih bir mekan. Bu mekan Kahramanmaraş'a gerçekten çok yakışacak. Şimdiden görebiliyoruz. Bittiği zaman da yine gelip buraya çekim yapacağız. Sizlerle paylaşacağız. Emeği geçen herkese, başta Sayın Hayrettin Güngör olmak üzere tüm ekibine sonsuz teşekkürler ediyorum bir Kahramanmaraşlı olarak.
Şehre değer katacak olan Çamlıca tesisleri yaklaşık 25 milyona mal oldu, olacak bittiğinde, tamamlandığında gerçekten şehre değer katacak burası. Emeği geçenlere, emeği sinenlere ve Sayın Hayrettin Güngör'e canı gönülden teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.